Her güne bir edebi eserde bugün Moliere'in Cimri adlı oyunu var. Cimri, Moliere'in klasizm akımıyla yazdığı bir oyundur. Güldürü yani komedi türünde bir eserdir. Zaten klasizm akımında sadece komedi ve trajedi vardı. Dram daha sonra romantizm akımı geldikten sonra karşımıza çıkıyor. Moliere dünya edebiyatında komedi deyince akla gelen en önemli isimdir. İlk isim Aristofanes'tir ama Aristofanes daha antik çağdaki bir yazarımız olduğu için 17, 18, 19'dan itibaren ortaya çıkan klasizm akımının tam olarak romantizm kolunu yürüten kimdir derseniz Moliere'dir. Moliere'in zaten birçok eseri bizim edebiyatımızda da Ahmet Vefik Paşa tarafından çeviri ve adapte yoluyla Türkçe'ye kazandırılmıştır. Cimri, Harpagon adlı bir adamı anlatır. Bu adam adından da anlaşılacağı gibi çok cimri, son derece malına düşkün bir kişidir. Ve bir çekmecesi kaybolur. Yani çekmece diye çevriliyor genelde çevirilerde ama yani bir dolabı, bir sandığı, bir kutusu, kilitli bir kutusu kaybolur ve bunu kimin çaldığını öğrenmeye çalışır. Bunun yanı sıra, bu arayışın yanı sıra da aynı zamanda Harpagon'un gönül işlerini de görüyoruz. Yani birisiyle evlenmek istiyor, ona aracı olan başka birileri var. Bu klasizmde çok karşımıza çıkan üç birlik kuralını bu oyunda da çok net bir şekilde görüyoruz. Üç birlik kuralı neydi? Üç birlik kuralı klasizm akımında trajedi ve komedilerde karşımıza çıkan tek günde, tek olayın tek mekanda anlatılması. Mesela bu Cimri'de de Harpagon bir odada, o çekmecesinin kaybolduğu odada ve diğer bütün karakterler hep o odaya girip çıkıyor. Yani Harpagon yer değiştirmiyor. Neden? Tek mekanda olayın tek günde ve tek olay çevresinde çözülmesi anlamına geliyor. Hem romantizmin ortaya çıkmadan önceki tiyatro nasıldı? Komedinin bütün özellikleri ne? Üç birlik kuralı nasıl işleniyor? Bunları çok güzel bir şekilde bize yansıtan bir oyundur. Moliere'in birçok oyunu gibi bu oyunda dediğim gibi zaten çevrilmiştir. Okumak isteyenlere kısadır zaten, tavsiye ederim.